Beşiktaş Efes Pilsen'le Anadolu Efes'le basket maçı yapıyor. Malum takımın koçu bizim eski koçumuz. Seyircinin kontakta bulunduğu bir zat. Nasıl davranıyor onu seyretmeye çalışıyorum. Fark olmuş 90'a 40. Biz gerideyiz. Adam hala bastırıyor illa fark yapın fark yapın diye. Sinirlerim bozuluyor. Kaçıyorum ekrandan. Tekrar gidiyorum ne oluyor diye bakmaya çalışıyorum. O arada bir şey duydum. Seyirci başkana tezahürat yapıyor. Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş'ın çocuğu Ahmet Nur Çebi. Yahu fark var ya. Orada bunun ne gereği var? Bunu şunun için anlatıyorum. Şimdi başkan sevmiyor eleştirilmeyi. Fakat eleştiri doğruyu gösterir. Yaptığınız yanlışı aynaya bakmak gibi.
Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ın çocuğu demişler. Arkadaş diyor ki bilmiyorum burada mı? Ya size ne rahatsızlığı var ki ben kimin çocuğuyum? Tabii ki buranın çocuğuyum. Trabzon'un çocuğu diye bağırdıklarında itiraz etmiyorsun da buna mı arkadaşım itiraz ediyorsun? Ha?
Aslında konuşmayı istediğim şeyler çok farklıydı. Fakat şu ana kadar olanlar kulübümüzün ne durumda olduğunu gösteriyor. Ve içinizde memnun olan varsa varsın devam etsin olmaya. Ben bu yaşadıklarımızı Beşiktaş'a hiç yakıştırmadım. Ne yapıyoruz biz? Neredeyiz? Kendimize tek tek bir soralım lütfen. Borç çıkmış 6 milyar 300 milyona. Bu borcun ödenecek bir tarafı yok.
Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ın çocuğu demişler. Arkadaş diyor ki bilmiyorum burada mı? Ya size ne rahatsızlığı var ki ben kimin çocuğuyum? Tabii ki buranın çocuğuyum. Trabzon'un çocuğu diye bağırdıklarında itiraz etmiyorsun da buna mı arkadaşım itiraz ediyorsun? Ha?